İnsan zayıf bir tabiata sahip. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle huligal insanu daife. Bu zayıflık beden itibariyle de psikoloji itibariyle de kendini göstermekte. Beden itibariyle sıcak bizi etkiliyor, soğuk bizi etkiliyor. İşte bir virüs bütün dünyadaki insanları evlerine sokabiliyor. Psikolojik yönden baktığımızda ise hemen her gün hepimizi üzen bir takım olaylar meydana geliyor. Bu durumda psikolojimizi sağlam tutmak ve kuvve-i maneviye itibariyle kuvvetli olmak bu son derece önem arz ediyor. Ve bu meselede duanın çok büyük bir önemi, ehemmiyeti var. Nobel ödülü sahibi Doktor Alexis Carrel diyor ki, dua infilaki bir etkiye sahiptir. Bu yolla kanser, böbrek iltihapları, ülser, verem gibi hastalıkların süratle iyileştiği görülmüştür. Yani bir insan psikolojisini sağlam tuttuğunda, Allah'ın izniyle iyileşirim dediğinde ona göre daha güçlü, kuvvetli oluyor ve iyileşme süreci çok daha hızlı bir şekilde ilerliyor. Ve kanser gibi, böbrek iltihapları gibi, ülser, verem gibi hastalıkları insan bu şekilde yenebiliyor. Mahatma Gandhi, Hindistan'ın kurucusu, zorlu, çileli bir hayatı var. Çok zor günler de yaşamış. Diyor ki, dua ve ibadet olmasaydı ben çoktan çıldırırdım. Bediüzzaman'ın da şöyle bir değerlendirmesi var. Diyor ki, dua eden adam bilir ki birisi var, onun sesini dinler, derdine derman yetiştirir, ona merhamet eder. Onun kudret eli her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında o yalnız değil. Bir kerim zat var, ona bakar, ünsiyet verir. Hem onun hadsiz ihtiyaçlarını yerine getirebilir ve onun hadsiz düşmanlarını defedebilir bir zatın huzurunda kendini tasavvur ederek bir ferah, bir inşirah duyup dünya kadar ağır bir yükü omuzundan atar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin der. Gerçekten de hepimizin omzunda ağır ağır yükler var. Ama dua ettiğimizde o ağır yüklerden kurtuluyor ve hafifliyoruz ve rahatlıyoruz. Öte yandan duanın sosyolojik yönü de ortadadır. Mesela cuma namazlarında bütün müminlere dua edilir. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat. Allah'ım erkek kadın bütün müminlere e, mağfiret e, bahşet. Onları mağfiretine mazhar kıl.
Ee, Allahümme gfir lil mu'mine vel mu'minat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat. Hem hayatta olanlar hem de ölmüş olanlarına mağfiret et. Allahümme ensur men nasarat din. Allah'ım dine yardım edenlere yardım et. Vahlul men hazelel müslimin. Müslümanları perişan etmek isteyenleri perişan et. Allahümme eyyidil İslam'e vel müslimin. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları teyit et, kuvvetlendir. E, Cumalarda nüfusun e, önemli bir bölümü cuma namazında beraberler ve aynı duaya beraberce amin diyorlar. Ve bunun daha ileri bir versiyonunu hacda görmekteyiz. Hacda beş milyon civarında insan Kabe'nin etrafında tavaf ediyorlar ve e, Arafat'ta beraberler, daha diğer mukaddes yerlerde beraberler ve hep bir ağızdan lebbeyk Allahümme lebbeyk, Allah'ım emret, emrine amadeyim manasında lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mulk la şerike lek. Bu gibi ifadelerle Allah'a bir yönelim var. Allah'a teslimiyetimizi ifade etmek var. Ve hak dua Allah'a olan duadır. Başkalarına yapılan duanın bir ehemmiyeti de yoktur. Ama tarih boyu insanlar kendi önlerine putlar koymuşlar, putlara ibadet etmişler. Ve bu bitmiş bir olay da değil. Mesela Hindistan'a gitseniz orada bir taksi şoförünün taksisine binerken böyle bir şu tarz hareketle orada bir put önünde var. Saygıyla önünde eğiliyor. Bir nevi kendine göre besmelesini çekiyor. Kur'an-ı Kerim şöyle bildiriyor bize. Lehu davetul hak. Hak dua ancak Allah'a yapılandır. Vellezine yed'une min dunihi, ondan başka çağırdıkları şeyler, dua ettikleri şeyler, la yestecibune lehum bi şeyin, onlara hiçbir şekilde icabet etmezler. Onların isteklerini karşılayamazlar. Peki bu neye benzer? İlla kebasıtı keffeyhi ilel mâ liyebluğa fâhu. Bu kuyu başında durup da ağzına su gelsin diye suya doğru iki avucunu açan kimseye benzer. Yani kuyunun başında herhangi bir teşebbüs de yok. Oradan suyun kendisine gelmesini bekliyor. وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ, halbuki su onun ağzına gelecek değildir. وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ اِلَّا فِي ضَلَالٍ. İşte kafirlerin duası, yalvarışı böyle boşa gitmiştir. Bir işe yaramamaktadır. Ama bir Müslüman Allah'a dua ettiğinde Allah semi basirdir.
Alim habirdir. Yani onu işitir ve görür, onu bilir, onun durumundan haberdardır. Ve aynı zamanda e, dua eden kimsenin duasına cevap vermeye de kadirdir. Ve aynı zamanda hakimdir, hikmetiyle muamele edecektir. İşte bütün bunları bilmek insanı gerçekten psikolojik olarak rahatlatır ve dua eden bir toplum daha dengeli bir toplum olur. İnsanlar dua etmekle daha böyle bir iç huzura kavuşurlar.